Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Ostim'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Pınar Forklift'ten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın İsmail Şentürk ve yine işletme sahibimiz Sayın Dilaver Küçük Beyefendiler de bulunmakta. Bakalım yıllara dayalı tecrübesiyle bu sektörde ne gibi hizmetler vermekte, bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Allah iyilikler versin. Çok teşekkür ederiz. Bizler iyiyiz, hamdolsun, hoş bulduk. Şimdi öncelikle bu kadar yoğun bir temponun içerisinden bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşacaksınız. Bunun için sizlere teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Şimdi işletmemizde verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebi, hizmet kalitesi, ürün yelpazesi gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım.
Teşekkür ederim.
Ancak ben değerli izleyicilerimize öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın İsmail Şentürk kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
İsmail Şentürk kimdir? İsmail Şentürk Çorum İskilip doğumlu. 95 senesinde çekirdekten bu iş sektörüne girmiş olan.
22 yıl sektörün içindesiniz.
Aynen.
Çıraklık, kalfalık, ustalık aşamaları ve işletmeci olduğunuz tarihe baktığımızda kaç yılında dükkanımızı açtınız?
Aynen. Kaç yılında dükkanımızı açtık? 99-2000'de dükkanımızı açtık.
2000 ve 17 yıldır da özellikle esnaf olarak hizmetleriniz her gün kaliteyi biraz daha arttırarak devam etmekte.
Aynen. Çok şükür elhamdülillah.
Son derece başarılı bir hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Onlarla ilgili detay bilgileri almaya devam edeceğim. Ben biraz Dilaver Bey'e dönmek istiyorum. Sayın Dilaver Küçük, siz de biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Dilaver Küçük, Çorum İskilip doğumluyum. 95 senesinden beri bu sektörün içindeyiz.
Ve siz de çocuk yaşlardan beri zaten hemşerisiniz ve aynı yerde büyüdünüz, birbirinizi o kadar uzun yıllardır tanıyordunuz
Evet.
Evet.
Doğrudur.
ve yine 17 senelik başarılı hizmet devam etmekte. Şimdi burada verilen hizmetlere değinmeden önce biraz konumla ilgili de bilgiler verelim değerli izleyicilerimize. Ostim'deyiz.
Evet.
Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz?
Toplam 200 metrekare bir atölyemiz var.
200 metrekare açık alana da baktığımızda toplamda 300-350 metreyi bulan bir arazi içerisinde, alan içerisinde gelen konuklarınıza, müşterilerinize hizmet vermektesiniz.
Aynen. Aynen.
Ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim toplamda?
Toplam 9 kişiyle çalışıyoruz.
Toplam
9 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro ile çalışıyorsunuz.
Evet.
Dilaver Bey, size gelen misafirleriniz, müşterileriniz ağırlıklı olarak, bölge olarak nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Ankara'nın tüm çevre illeri dahil olmak üzere, şehir dışı da olmak üzere.
Gelen müşterileriniz var. Sadece Ankara ile sınırlı değil.
Evet, doğrudur.
Çorum, Konya, Eskişehir, yani Kars, Erzurum, buraların
Doğrudur.
Ha, bölgenin tamamına hizmet verebiliyorsunuz.
tabii ki.
Tabii ki.
Sadece bu bölgeyle, Ankara ile sınırlı değil.
Yani aynen.
Gelen bütün taleplere de cevap verebiliyorsunuz. Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecekleri web adres ya da face adresleriniz veya telefonlarınızı bizlerle paylaşır mısınız lütfen?
Tabii ki.
0507 049 94 00 3 buradan bana ulaşabilirler.
Buradan size ulaşabiliyorlar. Yine sosyal medya adresleriniz var. İzin verirseniz ben sizler adına değerli izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. www.forklifttamiri.net buradan ve yine pinarforklift@outlook.com'dan sizlere ulaşabilirler.
Aynen.
Sosyal medya sayfalarından sizlere ulaştıklarında verdiğiniz hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşacaklar. Ayrıca telefon numaralarından da bir talep gelirse Türkiye'nin her yerine de bu hizmeti verebiliriz diyoruz.
Tabii ki.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açalım. Gelen müşteriler sizden özellikle ne tür hizmetler almakta, forkliftle alakalı ne yapmaktayız, neler yapabiliyoruz efendim?
Forkliftle alakalı motor, şanzıman, hidrolik komple A'dan Z'ye revizyon hizmetini vermekteyiz. Özellikle forkliftlerde herkesin içerisinden çıkamadığı, yapılması zor olan iş makinesi otomatik şanzımanlarıyla da ilgilenmekteyiz.
Şimdi yıllara dayalı tecrübe, bilgi birikimle hareket ediyorsunuz ve yine yıllara dayalı tecrübenizi özellikle iş üzerinde kendinizi ispatlayarak, kanıtlayarak yaptığınız bir çalışma.
Aynen.
Tabii ki bu müşteri memnuniyetiyle bugünlere kadar geldi ve her gün biraz daha kendinizi de geliştirmeye ve teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyorsunuz. Bu son derece başarılı bir çalışma. Gelen konuklarınızın yine de ben sizi tercih etme sebeplerine biraz değinmek istiyorum. Çünkü bu sektörde yalnız değilsiniz. Evet, en başarılılardan birisiniz. Fakat sizin gibi çalışan ya da çalıştığını iddia eden farklı firmalar da varken niçin insanlar özellikle sizleri tercih eder? Sizi diğerlerinden ayıran özellik
Bizi tercih etmelerinin sebebi yaptığımız işin arkasında durmamız ve yaptığımız her iş ne olursa olsun garanti vermemizdir firma olarak.
çok çok önemli ve taahhütleri zamanında yerine getirmek.
Aynen.
Neticede bir iş makinesi ve iş makinesinin maalesef yatma şansı yok. Bir an önce yani geldiklerinde sizden en kestirme yoldan, en kısa yoldan çözüm almalı. Aldığı çözüm sonrasında 3 gün sonra bozulmayacak bir alette de çalışmasına devam etmeli.
Önemli olan da budur zaten.
Siz bunu onlara sunuyorsunuz diyebiliriz.
Aynen.
Şimdi sektörün en iyilerinden birisiniz dedik ve sizi en iyi yapan özelliklerin sadece bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık. Ben özellikle bu sektörde sizi en iyi yapanlardan bir şeyin de müşteri memnuniyeti olduğunu düşünüyorum. Uzun yıllara dayalı tecrübeniz ve bilginiz, birikiminizle hareket ettiniz. Bu sektörde de tavsiye yöntemiyle müşterileriniz gelişti. Şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan, aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturmuş birçok değerli izleyicimiz de var. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Tabii ki. Bizimle çalışan tüm müşterilerimize ve tüm arkadaşlarımıza buradan çok çok teşekkür ediyoruz.
Efendim sizden de bir teşekkür mesajı alalım lütfen.
Bizle çalışan tüm müşterilerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.
Tabii ki onlarla birlikte sizler büyüdünüz, yüceldiniz. Artık onlar sizin büyük aileniz. Umuyorum ve diliyorum uzun yıllar daha onlarla birlikte çalışabilme imkanları da bulursunuz.
Onların sayesinde biz buradayız.
Kesinlikle. Şimdi efendim biraz evvel söyledik, bu sektörde en iyilerdensiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelerinize de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili plan projeler neler, neler yapmayı planlıyorsunuz? Özellikle Pınar Forklift önümüzdeki yıllar neler yapıyor olacak?
Allah nasip kısmet ederse Pınar Forklift'in hedefi kendi forkliftinin imalatını yapmaktır.
Bütün forklifti kendimiz imal edeceğiz inşallah diyorsunuz.
Aynen.
Bu yolda, bu istikamette hareket ediyorsunuz.
İnşallah.
Umuyorum ve diliyorum bunu en kısa zamanda gerçekleştirirsiniz. Bunu yapabilecek kudret ve güce de sahip olduğunuza ben canı gönülden inanıyorum. Şimdiden başarılar diliyorum size.
İnşallah.
Şimdi efendim biliyoruz burada sadece forkliftle ilgili tamir, bakım yapmıyor. Aynı zamanda kiraya da verdiniz.
Evet.
Alım, satım ve kira.
Alım, satım ve kiralama işimiz de var.
Alımı, satımı, ikinci el ya da sıfır. Her türlü forkliftle ilgili alım satımla birlikte kiraya da verdiğiniz bir işletmecilik yapmaktasınız. Bunu da değerli izleyicilerimizle özellikle paylaşmak istiyorum. Oldu ki bu aletlere, bu forkliftlere ihtiyaç duyan herkes ister alım satımda, ister kiralamada, isterse tamir ve bakımda özellikle sizden hizmet alabilmekte.
Evet.
Bu başarının ömür boyu sürmesini cani gönülden bizler de diliyoruz ve bize ayırmış olduğunuz zaman için sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Ankara, Ostim'den ve yıllara dayalı tecrübesiyle sektörün en iyilerinden biri Pınar Forklift'ten seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Yıllarca yapılan kaliteli hizmet, birbirinden kaliteli ürün yelpazesi ve yine çalışan profesyonel kadro ve başarılarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, ürün yelpazesi, çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara, Ostim'den ve sektörünün en iyisi Pınar Forklift'ten sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.